Şimdi devam edeceğiz. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı kiralık konutlardaki fahiş fiyatların önüne geçebilmek için yeni bir sosyal konut projesine hazırlanıyor. seksen bir ilde beş yüz bin sosyal konut projesi kapsamında TOKİ eliyle İstanbul'da kiralık konutlar inşa edilecek. Ayrıntıları şu an örnek bir dairede olan haberci arkadaşımız Muratcan Öztürk'ten alacağız. Muratcan, ayrıntılar sende.
Afet riski, mevcut yapı stoğunun eskimesi ve yine özellikle dar gelirli vatandaşların ev sahibi olabilmesi açısından Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı yüzyılın projesi olarak duyurduğu Türkiye'nin seksen bir ilinde beş yüz bin konut inşaatına kampanyasına tüm hızıyla devam ediyor. Ancak bu kampanyaya bir ek daha yapıldı. Bu kez de özellikle kiralık dairelerdeki fahiş fiyatlarının önüne geçebilmek adına Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı TOKİ koordinesinde İstanbul özelinde yalnızca İstanbul'da olmak kaydıyla kiralık daire inşaatlarına başlayacaklar. Ve biz de şu anda kameraman arkadaşım Muhammed Ali Aksakal ile birlikte sizlere bir örnek daire gösteriyoruz. Şimdi burada bir noktanın altını çizmek gerekiyor. Şu anda inşaatlar başlamadı. Kampanyanın ön hazırlık süreci. Bizim girdiğimiz bu dairede aslında Çevre Bakanlığı'nın yapacağı o kiralık dairelere örnek olması, kafalarda canlanması açısından gösterdiğimiz bir ev olarak dikkat çekiyor. Yine TOKİ projesi içerisinde yer alan bu ev işte o inşa edilecek kiralık e, dairenin özelliklerini neredeyse birebir e, karşılıyor. Bu kapsamda da aslında bizi izleyen vatandaşlarımız, vatandaşlarımızın söz konusu kiralık daireler inşa edildikten sonra neye benzeyeceklerini düşünecekleri için e, bu kapsamda da sizlere e, aslında bir fikir oluşması açısından bu daireyi gösterdiğimizi tekrar vurgulayalım. iki artı bir ve üç artı bir şeklinde üç kişilik, dört kişilik, yeri gelince yerine göre beş kişilik ailelerin dahi rahatça sığabileceği şekilde genişlikte inşa edilmesi planlanıyor bu dairelerin. Peki kampanya nasıl olacak? E, ne gibi şartlar yer alıyor? Tabii en önemli özelliği şu. Şu anda yalnızca İstanbulluların aslında kiralık daire arayışlarını çare olması bekleniyor. Bu yüzden de İstanbul'da inşa edilecek bu konutlar. Bununla birlikte mevcut kiralık dairelerdeki fahiş fiyatların önüne geçebilmek adına rayiç bedelin altında bir kiralama sisteminin sunulacağını, fiyatların biraz daha indirimli olacağını tekrar vurgulamak şart. TOKİ'nin koordinesinde yapılacağını söylemiştik ve bu konutlardan da belirlenen kriterlere uygun vatandaşlar faydalanabilecek. Konutların e, ne kadar süreliğine kiralanacağına ise TOKİ vatandaşlara duyurmuş olacak. Tüm bunların yanı sıra TOKİ'nin konut satışında olduğu gibi başvuru yapanlar arasında hak sahipliği süreci yine kurayla belirlenecek. Kurada kiracı olmaya hak kazanan vatandaşlarla sözleşmeler imzalanacak ve bu süreçte düzenli kira ödemelerinin yapılıp yapılmadığı evlerin durumu düzenli denetime tabi tutulacak.
Kontratta belirlenen sürecin dolmasının ardından evler gerekli bakımlar yapıldıktan sonra tekrar kriterlere uygun olan ve kurayla belirlenen diğer hak sahiplerine kiralanmış olacak ve bu kapsamda da artık son hazırlıkların yapıldığını ve inşaat sürecine inşaat süreci için geri sayıma geçildiğini belirtebiliriz. E, yayının da başında söylediğim gibi mevcut yapı stokunun eskimesi, özellikle afet, deprem riski ve güvenli konut ihtiyacının artmasıyla birlikte fahiş konut ve kira tutarlarına karşı hayata geçirilmesi planlanıyor bu sistemin. Biz de sizlere henüz inşaat süreci başlamasında nasıl bir ev olacak bunlar e, diye e, bir soruyla karşılaşacağı için onu örnek gösterecek bir daireyi gösterdik diyelim. Söz tekrar merkeze bırakalım.